Bugün sizin bana hayata dair sorduğunuz bazı soruları yanıtlayacağım. İki telefon var elimde. Niye iki telefon var? Ee, buradan kayıtlı soruları okuyacağım. Buradan da anlık akan sorulara bakacağım. Belki ilgimi çeken bir şey olur. Genellikle iki telefonu kimler kullanır? İki işi olanlar kullanır benim gibi veya iki eşi olanlar kullanır benim gibi diyormuşum. Hayır, tabii ki evli değilim. Ee, sevgili de yapmıyorum. Neyse. Şimdi gelelim. Heh, bu burada açık kalsın. Bu telefonu elimize alalım. Heh. Gençler çok sordu. Üniversite, üniversite. Anladığım kadarıyla üniversite sınav sonuçları açıklandı ve tercih dönemine girildi. Ne tercih yapsak diye. Tabii ki ben size burada bölüm okuyun demeyeceğim. O benim işim değil. Onu siz seçeceksiniz. Hangi bölümü okumak istiyorsunuz? Onu bir yanıtlayın. Eğer ki bir bölümü istiyorsunuz da iyi bir üniversitede puanı yetmiyor. Örneğin ne olabilir? Yani mesela tıp diyeceğim, işte Şırnak Üniversitesi'ne yetiyor. Acaba onu yazmak yerine İstanbul'da çok meşhur bir üniversiteyi yazsam da ama tıp gelmiyor, başka bir bölüm okusam mı diye düşünüyorsanız enayilik ediyorsunuz. Öncelikle bölümünüzü seçeceksiniz. Ha, diyorsanız ki ya ben bu, ben bu dünyada hiçbir bölümü sevmiyorum, bilmiyorum ne okumak istediğimi. O zaman üniversite öncelik olabilir. Ama üniversite öncelik olsun diye de iş bulma imkanı inanılmaz düşük bölümleri de seçmeyin bence. Bunu buna göre tercihinizi yapacaksınız yani. Bence üniversite okumak için en güzel şehir İstanbul. Güzel şehir. Her şeye ulaşabiliyorsun. Ee, alanından muhtemelen yani alanın en çok İstanbul'da gelişmiş olduğu için o senin alanındaki en başarılı kişiler kuvvetle muhtemel İstanbul'da olacak. Ona göre bir tercih yap tabii ki. Ama tabii ki sana bölüm söylemem. Bana sorma yani. Bana, bana eczacılık öneriyor musun diye sorma. Çünkü ne istiyorsun? Bak bölümü seviyorsan oku yani. Ama eczane açmak istiyorsan yani onun için önermem yani. Sen kendin seçeceksin. Bunu ben söyleyemem. Ben bu, bu yani seni tanımadan ne diyeyim sana hangi bölümü oku okuma diye. O benim görevim değil. Şimdi heh. Ömer demiş ki sosyal anksiyeteyi yenmek için ne yapılabilir? Çok basit. Ya abi klişe, klişe, klişe. Kendinin en iyi versiyonu olursan zaten sosyal anksiyeten kalmaz. Niye? Çünkü sosyal anksiyetede ne demek? Yani mesela toplum içinde hop ben buradayım, görüşümü beyan ediyorum, rahat olun diyememek. Doğru değil mi? Yani utangaç olmak.
E niye utangaç olursun? Çevrendekilerden utanırsın. Niye? Çünkü çevrendekiler seni küçümser mi? Ya kardeşim sen zaten, sen zaten başarılı bir adamsan, sen zaten kendinin en iyi versiyonuysan, sen söz almaya da çalışmazsın. Ağzını açtığında millet susar, seni dinler. Yani ben sana şöyle şeyler demem. İşte al eline kağıdı da evinde oku. Ya yapabileceğin tek bir şey var ya. Tek bir şey var yapabileceğin. Kendinin en iyi versiyonu olmak. Bu kadar basit yani. Kendinin en iyi versiyonu olursan sokakta bir gangster gibi yürüyebilirsin. Özgüvenin tavan. Her şeyi yani herkesle her konuyu konuşabilirsin. Özgüveni yüksek adam, özgüveni yüksek adam bir konuyu bilmiyorsa efendice sorabilir. Ben bunu bilmiyorum diyebilir. Bildiği konularda konuşmasından, konuşmasından anlarsın bu adam bilgilidir. Hani derler ya işte üç yaşındaki bir bebeğe anlatabilecek kadar konuşamıyorsan o konuyu bilmiyorsundur diye. Heh, aynen öyle. Kendini geliştir, alanında en iyisini ol. Alanını üç yaşındaki bir çocuğa anlatabilecek kıvama gel. Zaten toplumda söz hakkı edinirsin. Bu kadar da basit. Ne demiş? Ya Ege demiş ki işte P U A ya pick-up artistlik, oyun vesaire. Yani bu şeye giriyor işte kız tavlama falan filan. Artık bu işlerin de modası geçti yani. Ha kız tavlama olayı güzel, lisede güzel, üniversitede güzel, anladın mı? Orada orada gidin ortamınızı kurun, kızlarla takılın edin ama bir yerden sonra zaten püf, bir, bir yani bir beş para etmez bir şey oluyor. Çünkü, çünkü şimdi size soruyorum. Hangisi daha havalı? Bana cevap verin. Kız tavlayabilen bir tip mi? Yoksa kızların tavlamak istediği bir tip olmak mı? Tabii ki kızlar size gelecek. Bunu da nasıl yapacaksınız? Yine kendinizi geliştirerek. Bu kadar basit. Hayatta tek bir şey var. Kendini geliştireceksin. Kendini geliştireceksin kardeşim. Bak, buradan söylüyorum size. Mesela bence her erkek spor yapmalı. Bakın her erkek kaslı, Arnold gibi olsun falan demiyorum. En azından benim gibi olacaksın mesela fit. üç yüz altmış beş gün fit. Niye? Çünkü kendimi seviyorum. Kendime değer veriyorum. Bu benim kendime, kendime değer verdiğimin göstergesi. Ben konuşurken de karşı taraf anlıyor zaten. Bu adam kendine değer vermiş de bu fiziği yapmış. Şöyle bir şey yok. Ya şu Monaco'da bir milyarder gördüm de Instagram sayfasında. Yanında top model kız, göbeği ama önünde geziyor. Ya kardeşim sen de git bir milyarder ol, dolar milyarderi ol. O zaman göbek yaparsın. Öyle misin? Değilsin. O zaman bir kendine, kendine özen ver ya. Sen kendini sevmiyorsan kim seni ciddiye alsın? Bak, insanın değiştiremeyeceği şeyler vardır.
Boyun hiç önemli değil. Hiç önemli değil. Bana mesela bir lavuk tutturmuş diyor ki senin bugün bir altmış. Ben bir altmıştan yirmi beş santim daha uzunum anasını satayım. Ama bir kere bile ona cevap verdim mi? Hayır, ben bir altmışım. Niye? Hiç umurumda değil. Ben bir altmış olsam da same motherfucker olacaktım. bir doksan olsam da same motherfucker olacaktım. Çünkü bu önemli değil. Anan babanın boyu neyse sen de ortalama öyle bir şey çıkıyorsun zaten. Boyu at çöpe gitsin. Yok benim saçım döküldü on sekiz yaşında. Bana ne lan, erkek adamın zaten saçı dökülür yani. Kazıt. Git sakal uzat. Sakalın çıkmıyor. Abi git al minoksidil al, bir şey al, sakalların çıksın. Böyle sert bir tipin olsun. Yani bunlar insanın değiştiremeyeceği şeylerin beş kuruş önemi yoktur. Anlayın artık şunu. Ama insanın değiştirebileceği şeyler vardır. Neler? Abi sivilceli olmayacaksın mesela. Bir sürü tedavi çeşidi var. Olacaksın. Cildin güzel olacak, parlayacak. Kilolu olmayacaksın, fit olacaksın. Bak. Buradan hocalara sesleniyorum. Cami hocalarına. Size bir sorun var. Ulan Allah bir fiz- vücut vermiş değil mi? O vücuda bakmamak bence çok büyük günah olması lazım. Ya bence göbekli olanların cehenneme gitmesi lazım. Ulan sen nasıl göbekli oluyorsun? Utanmaz herif. Allah sana bir fizik vermiş. Bir anatomi vermiş. Ulan sen göbekli gezebilir misin? Lan kendine bile bakmıyorsun. Utanmaz herif. Yani o yüzden vücudunuz da iyi olacak. Bu kadar basit. Aşırı aşırı değil. Her şeyin optimal dozu. Hayatını spor olsun diye değil. Benim vaktim yok, benim vaktim yok. O zaman ne yapacaksın biliyor musun senin vaktin yoksa? Odağını toplayacaksın. on saatte yaptığın işi dokuz saatte yapacaksın. Bir saat gideceksin, ağırlığını kaldıracaksın. Sporunu yapacaksın. Bu kadar basit. Öyle bahane, şu bahane uyduranlar da var ya, beni gebertiyor ya. Yani konumuz, sorumuz neydi? Sorumuzu da unuttum. Oyun moyun, fasafiso. Sen zaten kendinin en iyisi olursan bıldırcınlar seni almaya gelir. Şimdi de geçen işte benim e, Rus arkadaşla video çektim. Rus bıldırcın yazdım. Ya kaç ay geçmiş? Kız daha geçen yazdı. Adam yorum atmış. Diyor ki işte bıldırcın demek. Püf, çok çok şey bir yorum bu. Çok seksist bir yorum. Hmm. Lan salak, sen bıldırcın dersen bu tacize girer. Ben bıldırcın dersem bu iltifata girer. Niye? Niye? Neyse sor kıza. Zaten sapık gibi her türlü şeyimi incelemişsindir o yorumundan sonra. Instasını da bulursun kızın. Sor bakalım hoşuna gidiyor mu gitmiyor mu? Salak herif. Bir sonraki soruya gelelim. Ne demiş? Abi gündelik şeyler illaki konuşulur ama bence bir erkeğin sosyal yaşamı, ilişkileri daha mantıklı. Yani işte sosyal yaşamdan biraz bahsettik bence.
Bak Kaan demiş ki, abi gelecek kurmaya çalışan gençler için bir tavsiye ve motivasyon falan güzel olabilir. Hayatta da en sevmediğim şey nedir biliyor musun? Ben hayatımda yani daha ezikçe bir şey görmedim. Böyle Instagram'da şey paylaşıyorlar ya, yani sayfalar paylaşıyor. İnsanlar da onu hikayesinde paylaşıyor. İşte motivasyon sözleri falan. Lan motivasyon, motivasyonlarla beslenen insanlar zaten göbeğini kaldıramayan insanlar. Öyle yatan yılışık insanlar. Ne motivasyonu? Lan motivasyona ne gerek var? İki tane seçeneğim var. Ya ezik bir kaybeden olacaksın ya da kazanan olacaksın. Ayıp yani. Ya motivasyona da gerek yok. Gideceksin abi, senin bir ailen hayattaysa eğer onlar senden bahsederken diyecek ki benim oğlum, Kaan olduğu için oğlum diyorum veya kızım fark etmez. Budur budur, gurur duyuyorum onunla. Ha, hiçbir şey olmasan da seni severler. Bu devirde evet yani hani parası olmayan erkeği anca ailesi sever, okey. Ama sevmek yetmiyor, gurur duyması lazım. Ha, şimdi para dedik. İlla başarının kaynağı para mıdır? Abi sen gidersin, sen gidersin, öyle bir şey icat edersin ki, tamam mı? Öyle bir bilim adamı olursun ki, topluma öyle bir faydan olur ki ama kazancın düşük olur. Kimin umurunda? Sen de gurur duyar ailen. Sen de gurur duyar arkadaşların. Yani başarının kıstası da para değil. Onu da söyleyeyim ya, ben o tip influencerlardan değilim. Yani hayatta en önemli şey paradır diyenlerden değilim. Para önemlidir ama başarının tek kaynağı da para değildir. Şimdi yeni sorulara bir bakalım. Şuradan çıkalım. Şuraya girelim. Abi seks bir koku olsa hangi parfüm olurdu? Ne bileyim, ben bakirim. Bunlar parfüm soruları. Dubai videosu Canberk demiş. Bir Dubai'ye atıp vlog çekesim var ya. Bu ara vlog çekmek istiyorum. Gaza geldim de işler var. Çıkıp gezmek için pek vaktim yok. İşte çok üniversite gelmiş ya. O kadar üniversite, üniversite, üniversite gideceğiniz üniversite hayatının sonu değil falan. Tabii ki değil. Ama yani üniversite sınavını şu yüzden seviyorum ben aslında bakarsanız. Şimdi eskiden on sekiz yaş veya on yedi yaş tabii büyüktü. İnsanlar on yedi yaşında aile kuruyordu. Ama işte sosyal medyanın gelişmesiyle vesaire artık on yedi yaş, on sekiz yaş küçük sayılıyor yani. Çünkü ben kendimden biliyorum ya, on yedi, on yedi yaşında küçücük bir şeydim. Şimdiki on yedilere bakıyorum. İşte eşek kadar adam olmuşlar. Yani jenerasyon da farklı. Neyse, değişiyor insandan insana ama on yedi yaşı küçük bir yaş olarak kabul edelim.
on yedi on sekiz yaşında bu kadar stresli bir sınava girmek bence güzel. Çünkü hayatın erken döneminde seni strese alıştırıyor. Bakın, Türk eğitim sistemini savunmuyorum. Türk eğitim sisteminin çeşitli ülkelere kıyaslarsak, örneğin liseden bahsedelim. Bana göre Türk eğitim sisteminde lise çok başarılı ama üniversiteler rezil. Orta bir eğitim sistemi diyebiliriz ortalamaya alırsak. Liseler iyi, üniversiteler kötü. Orta bir sistem var yani. Ama öğrenciye bu stresi bindirmek aslına bakarsanız öğrenciye bir yarar sağlar. Küçük yaşta o çocuk ne yapsın, o stresi nasıl kaldıracak kardeşim? Kaldıracak kardeşim. Birçok insan var. Ya gece üçte gördüm ya Beşiktaş'ta. Küçük kız geldi bana, yolda kırmızı ışıkta durmuşum. Bana diyor şu pendili almak ister misiniz diyor. Lan ben bu lan stres dediğim budur. Neymiş? Senin on yedi yaşındaki çocuğun üniversite sınavına hazırlanırken depresyona girecekmiş. O kadar da abartmayın yani. Çalışın, yüksek puanınızı alın yani. Kendinizi o kadar kasmayın. Millet ne kadar zor durumda. Küçücük kız gece üçte şey satıyor ya. Mendil satıyor ya. Vallahi canım acıdı. Yemin ediyorum ya. Yani stres odur, anladın mı? Stres odur. Lan gece üçte küçücük kız niye ayakta? Mesela ben küçükken hiç gece üçte uyanmazdım yani. Hiç ayakta değildim, dışarıda değildim yani. Şükürler olsun ki. O yüzden stresi yaşayanlar var. Sizin üniversite sınav stresiniz, hani siz bunu stres kabul ediyorsanız bilin ki zaten hayatınızda çok öyle büyük bir stres yok. Bu biraz sizi zorlamış, iyi de olmuş. Biraz strese alışın. Çünkü insan stresle gelişir. Onu da bilin yani. Ha, vereceksin abi görevin yani. E, ne yapacaksın? Ha, Senin, sen eğer ki on yedi yaşında çalışıyorsan işin çok zor kardeşim. Yani ne diyeyim, evren bütün pozitifliği senin üzerine salsın. Umarım çok başarılı olursun. Ama her şeyin altında ailenin durumu iyi. Sadece ders çalışman gerekiyor. Onda da tribe girip çalışmıyorsan sen tembel bir lavuksun yani. Çalış oğlum, ne yapacaksın başka on yedi yaşında? Yani gideceksin on ikinci sınıf falansın işte. Gideceksin kızlara mı yürüyeceksin? Büyüyünce yaparsın işte. Çok da kafayı takma. Ha bir de bak gençler, size söylüyorum. Sakın ha şöyle bir hata yapmayın. Bak valla çok bozuşuruz. Gerçek söylüyorum size. Öyle benim işte liseden sevgilim şu üniversiteye gitti de ben de onun için şu üniversiteye. Lan siktir et lan, ne demek benim lisedeki sevgilin için üniversitesi? Lan eşek misin? Boş ver gitsin ya. Lan lisedeki sevgiliden ne olur? Hepimizin lisede sevgilisi vardı. Ne oldu? Hatırlamıyoruz. Kim bilir nerede diye. Sakın öyle bir hata yapmayın var ya. Çok kızarım gerçekten. Bırak sen kendi geleceğini düşün. Benim kız arkadaşım. Sen de üniversitede zaten bolca kız görürsün. Oradan tavlarsın. Tavlayamazsan da bana yazarsın. Ben sana taktikleri veririm. Ha, sakın öyle on ikinci sınıfta lise aşkın buraya gitti. Hele bir de senden düşük puan aldı. Dandik bir üniversiteye gitti. Senin imkanın var. Sen onun için o üniversiteye gidiyorsun. Bak hüsrana uğrarsın. Ben sana söyleyeyim. altıncı ayda sevgilini kapıp götürürler. Sakın öyle bir hata yapmak yok. Ha.
Lise sevgilisi bitti. Şimdi de aşkolikler bana yazar. Sen gerçek aşkı yaşamamışsın. Nereden bileceksin? Birçok güzel evlilik var. Lise döneminde tanışılmış falan. Ya varsa da var. Çok da lülü. Adam önce kendini geliştirsin. Bu kadar basit diyorum. <clears throat> Ya bak, gerçekleri söyleyince böyle konuşmamız gerekiyor yani. Ben de size derdim. Eğer ki hayatın aşkını bulduğuna inanıyorsan o aşkın peşinden git oğlum falan. Ben size ne diyorum? Direkt bulursun. Çünkü bakın her zaman bunu söylüyorum. Sana diyorum ki bak bana git en iyi parfümü bul. Sen eğer ki Sephora'ya gidip eline ilk aldığın Jean-Paul Gaultier'i beğenip bana bunu getirirsen ben bunu beğendim diye ben sana sormaz mıyım neleri denedin? Sen bana desen ki sadece bu Jean-Paul Gaultier Le Male Elixir'i denedim beğendim. Ben sana derim ki püh, o kadar parfüm anlattık. Git dene. Biraz bir bil, anladın mı? Biraz bir bil yani. Gidip de ilk kokladığın parfümü, gidip de ilk sevgilini de en iyisi diye imza parfümün yapma yani. Hayatını alma. Onu da size söyleyeyim. Gerçekler bro. Gerçekler yani. Yapacak çare yok. Ah, gitti ya. Şuraya bakayım. Ama videomuz da on yedi dakika oldu ya. Yeter. Böyle bir video istiyorsanız sorularınıza göre yapabiliriz.